Bugün 2016
Şey abla.
Cuma günü Hatay Künefecisinin yanındayız.
لا bırak ya. Ama
Bu nasıl yapılıyor ustam, bir anlatır mısın bana, bunun özellikleri nedir?
Bu
Tamam abla, ne istiyor?
O sıktı.
bu tel katayıf abi.
Ne o?
Tel katayıf.
Tel kadayıf. O üstündeki ne şey yaptığınız?
Bu makine واربعج
Makinesi.
Katayıf makinesi.
Kadayıf makinesi.
واربعج اشهد.
Bu oraya
Bak
kadayıf yapımı, otomatik kadayıf yapımı.
Evet.
Peki içindeki ne, bu maddelerin içindeki ne?
Bundan su abicim.
Unla su.
Başka bir şey yok. Katkı maddesi yok.
Su.
Bundan su.
Unla su.
Evet abi.
Siz daha iyi anlatıyorsunuz galiba.
Arkadaşlar Suriye'den Türkçe fazla yok.
Suriyelisiniz, Türkçe bilmiyorsunuz. Bu burada pişiyor.
Evet abi.
Sonra onu kenara alınıyor.
Kurutuyoruz abicim sonra.
Tamam صار شيء.
Oradan oraya alınıyor. Oradan kurutulduktan sonra ne yapılıyor?
Sonra künefe yapılıyor abicim.
Şu künefe. Usta şimdi sıra sende, anlat bakalım.
Evet abi.
Künefe abi.
Evet, künefenin yapılışını anlat
Hatay'ın
Hatay künefe.
usta.
Ha?
Yapılışını anlat.
Yani şey borçlu abi.
nasıl yapılıyor? Kadayıfları.
Abicim.
Yapılışı.
Nasıl?
Yapılışı.
Yapıyorsun tepsiyi ya.
Ha tepsi bastırıyor.
Bastırıyorsun ya. Abi evet.
Sen de Suriyelisin.
Evet.
Tepsiyi şurada alüminyum folyo, bakır tepsilerimizde. Bakır tepsilerimizde bastırıyoruz.
Evet.
Altının bir katını pişiriyoruz. Ondan sonra üstüne beyaz peyniri
ما بدي احكي حكي ما بقى.
peynirini koyuyoruz. Üstüne tekrar basıyoruz abicim.
Kat kat yapıyorsunuz, doğru mu?
Evet.
Yani onu yaparken görüntülemek mümkün mü?
Ondan sonra bu şekilde burada.
Şu anda.
Bir tepsi yapabilecek miyim?
Ha?
Bir tepsi yapabilir miyim görüntü için?